Patates rulosu. 1 kilo patates. 2 kuru soğan. 2 diş sarımsak. 1 tutam maydanoz. 1 çorba kaşık salça. 2 çorba kaşık tereyağı. Tuz, karabiber, pul biber. Hazırlanışı. Patatesleri haşlayın ve rendeleyin. Soğanı yemeklik kesin. Tencereye soğanı ve sarımsağı alıp soteleyin. Maydanozu çok ince olarak kesin. Patatesle salçayı, tereyağını, tuz, karabiber, pul biber, soğan ve sarımsağı ilave edip karıştırın. Bir adet fırın poşetini tezgaha serin. Poşetin üzerine ince kesilmiş maydanozu serpin, üzerine patatesli alın. Her tarafına maydanoza bulayıp rulo yapın. Buzdolabında 1 ya da 2 saat bekletip, dilimleyerek servis edin.